Evet Ferdi Hocam. Su arıtma videosunu çekerken tamamen kadrajda olmadığımı fark ettim. Kadrajda olmadığımı fark edince ikinci bir video çekme ihtiyacı duydum. Şimdi çektiğim ikinci videoyu da öteki videoya ek yaparak size atacağım. Umarım yüzümü oradan fark etmişsinizdir. Çünkü hava bayağı bir sıcak. Evet, size de saygılarımı sunarak iyi çalışmalar diliyorum <clears throat> hocam. Sağ olun, var olun. Şimdi konumuz su arıtma. Konumuz su arıtma olduğu için hocam izliyorsunuz. Umarım izliyorsunuz. Evet, ben şimdi hocam iki şişemiz de bomboş. Yani su yok şu an. Sana ihtiyacım olacak senin. Şimdi gördüğünüz şekilde hocam iki şişe de bomboş, su yok. Evet. Farz edelim ki kampa, dağa, bayıra, pikniğe falan gelmişsiniz hocam. Ve elinizdeki su tamamen tükenmiş. Şimdi niye iki şişemiz var? Hem kirli su hem de arıtılmış suyun karşılaştırmasını yapacağımız için iki şişe olacak hocam. Önce kirli suyu alıyoruz. Umarım buradan beni izliyorsunuzdur. Kadrajda varımdır muhtemelen. Şimdi önce kirli suyumuzu alıyoruz. Kirli suyumuz şöyle şişeye dolsun. Evet hocam, bu gördüğünüz tamamen kirli su, yani saf bildiğiniz kirli su. Şimdi kirli suyumuzu şöyle ayırıyoruz. Siz de umarım oradan net bir şekilde görüyorsunuzdur. Şöyle aldık. Şurada kalsın. Şimdi bir de arıtılmış su olacak. Evet, arıtılmış su elde etmek için iki şeye ihtiyacımız olacak hocam. <clears throat> Tülbent ve şişe. Ve şu ağızlık da var. Şişe ağızlığı falan şu da var da şişe ağızlığına da ihtiyacımız olacak aynı zamanda.
Şöyle tülbenti aldık. Şişe ağızlığının içine kapattık hocam. Şöyle izliyorsunuz muhtemelen. Şöyle hafifçe suyumuz buradan dolsun. Tamamen suyun şişeden sızmaması lazım. Suyun tülbentten hariç hiçbir yerden sızmaması lazım zaten. Olabildiğince dikkatli bir şekilde dolduruyoruz. Bu suyumuz sanki yetersiz. Biraz daha suyumuz gelsin. Tamam. Yeterlidir muhtemelen. Şimdi bu da arıtılmış suyumuz. Şimdi bakalım ikisini karşılaştırdığımız zaman arada bir fark olacak mı? Şunu şöyle alalım. Şurada kirli suyumuz var zaten. Hocam yani evet, arada gerçekten fark var. Şu suya baktığımız zaman şu su kirli, elimin hani sağında olan su, sağ elimde olan su, sağ elimdeki su tamamen kirli yani. Ama tülbent ile süzdüğümüz su bu diğer suya göre daha parlak ve daha canlı. Ha, bu suyla ne yaparız? El yıkanır, ayak da yıkanır. Yani vücudu rahat rahat yıkarsınız. Ama içmek için ise suyu kaynatmak zorunluluğumuz var. Suyu kaynattığımız zaman yani çok çok mu sağlıklı? Hayır, ama sağlıklı sayılacak bir şekilde içeriz. <clears throat> Evet, saygılarımı sunaraktan Ferdi Hocam videonun sonuna geldik. Umarım oradan şişeler fark edilmiştir. Hani çünkü gerçekten fark var.